Zaten konuyu gösterirken anlatmıştım. Yani şu kısıtlık baktığın zaman çok düşük bir fark gibi. Da şuna sebep oluyor o fark. Burada bacağını kaldırdığın zaman daha rahat kaldırabiliyorsun. Bunu kaldırdığın zaman belinde ve dizinde ekstra bir zorlanma oluyor. Yani sadece bunu engel adımlama olarak düşünmemek gerekiyor. Bunu koşarken de düşünmek gerekiyor. Bu her aktivitede seninle beraber. Normal bir hamstring kalça mobilizasyonun olsa şu hareketi rahat yapabiliyor olman lazım. Ya da engelleme hareketini diğer dizini bükmeden yapabiliyor olman lazım. Ama bunun mobilizasyonunun ve kısalmış olması, sen bu düz kaldırdığın zaman şu bağlandığı yer olan dizinle kalçandaki direnci arttırıyorsun. Yani her seferinde bunu zorluyorsun. Bu hareketi de dediğim gibi, az önce dediğim gibi sadece engel adımlama olarak düşünmemek gerekiyor. Bu burada da gördüğün gibi koşarken de etkili oluyor. Bu sıkıntılara sahip olan birileri öncelikle hareket kapasitesinden kaybedip, yani fizyolojik güç, kuvvet, sürat kapasitesini kısıtlamış oluyor. Bu kısıtlığın yanında da gövdesine binen mekanik etkilerin dengesiz dağılmasına ve sakatlanmasına sebep oluyor bireylerin. Bu her adımı böyle uzattığında dizinin arkasına ve kalçasına ekstradan yük biniyor. Bunlar da damlaya damlaya göl olur gibi uzun vadede sakatlıklara ve problemlere neden oluyor. Deyip sorulara geçebilirim sorun varsa.
Aslında çok fazla bir sorum yok. Sadece şunu öncelikle sormak istiyorum. Mesela hani bu belimdeki o ne diyeyim şu olay çok fazla squat yapmaktan kaynaklı demiştik. Aynı zamanda bu şeyden de kaynaklı olabilir mi? Yani yanlış yaptığım için de hareketi bundan da kaynaklı olabilir mi?
Evet. O yapısal bir etkiden de olur. Şimdi senin dizlerin de o gün söylemiştim ya, bak aynada bak diye, yani böyle dizlerin biraz içeri doğru dönük gibi.
Evet.
Yani o dizlerin içeri doğru dönük olması, yani sıçrama aktivitelerinde, sıçrama videomda da var. Yani aslında şu, yani şunun normalde olması gereken bir açı var. Sende bu öne doğru dönmüş durumda. Bunun öne doğru dönmüş olması bunu da zaten geriye doğru ittiriyor. Ya da bunun geriye doğru gitmiş olması bunun öne doğru dönmesine sebep oluyor. Bunların hepsi beraber hareket uygulamalarında ya da çok üst üste yaptığın kas kuvvet dengesizlikleriyle beraber o gösterdiğim koyu renkli, açık renkli kas dağılımıyla beraber yapının daha da bozulmasına sebep oluyor.
Şimdi iki sebepten olmuş olabilir yani demek istediğim. Birincisi yapısal özelliklerden de olmuş olabilir. İkincisi hareket uygulamasını yanlış yapmaktan dolayı da olmuş olabilir. Ama benim fikrim şu, çok 5 yaşında mesela bir branşa başlamışsın. Bir de söylüyorsun yani A takım hedefiyle antrenman yaptırıyorlardı diye. Yani şimdi 5 yaşındaki bir çocuk A takım hedefiyle normalde antrenman yaptırılmamalı. Büyük hedefleri olmalı mı olmamalı mı anlamında söylemiyorum bunu. Şimdi 5 yaşındaki çocuğun bir olgunluk seviyesi var. O olgunluk seviyesi de şu motor hareket dedikleri, motor beceri dedikleri hareket kapasiteleri olgunlaşıyor. Koşma ile ilgili olgunluk oluşuyor. Yakalama ile ilgili olgunluk oluşuyor. Bu hareketleri öğretip, vücudunu normal kullanmayı öğretip onları mükemmelleştirmeye çalışmak gerekiyor. Çocukluk dönemine gelene kadar. Şimdi çocukluk dönemine gelene kadar bunlara önem vermeyip sadece bir branşla ilgili çalışmalar yaptırmak yapıyı bozuyor. Benim düşüncem o squatla ilgili, belin çukurunun artmasıyla ilgili çok erken bir branşla ilgili çalışmalar yapıp yapının bozulması, üzerine de çok squat yaptığın için bu etkinin çarpı 2 artmış olması. Yani illa sadece birinden olmuş olması gerekmiyor. Yani iki tane etki olduysa çarpı 2 olmuş anlamına gelir bu. Bizim
Herhalde bu şeydi yani bana bir kere de şu söylenmişti. Hani squat'tan kaçın. Genelde hani lunge hareketini yap. Veya atıyorum işte kobra hareketini yapma da hani biraz daha onun ufak versiyonlarına geç falan demişti. Tabii ben sonra gym'de dediler ki işte sende öyle bir eğim gözükmüyor şu anda. O yüzden herhangi bir sorun yok, yapabilirsin.
ağzı olan konuşuyor. <laughs> Ağzı olan konuşuyor gibi bir durum var, değil mi? Yani şimdi orada şuna da bakmak gerekiyor. Senin bu durum yani şimdi belinde kesinlikle bir artış var. Yok diye bir şey yok. Şundan dolayı yok diye bir şey yok. Yani pelvis açın değişmiş bir kere. Yani en başta anlatırken söylemiştim ya. Yani testlerin hiçbiri tek başına yani çok büyük bir önem arz etmez yani. Bu testlerin de geçerliliğini değerlendirmek lazım. Ya da eksik kalan yönleri tamamlayabilmek için o yönde test eklemek lazım. Şimdi sen de bakınca zaten bir açısal şey var. Yan postürde bozukluklar var. Aynı zamanda şu pelvis açında da öne doğru artma var. Şimdi o yüzden bel çukurunda bir artış var. Yani o hem görsel olarak hem de açısal olarak da ortaya çıkıyor. Ama bununla beraber şuna da bakmak lazım. Yani squat'la ilgili sen squat'ı yapıyor musun, yapamıyor musun? Ona da bakmak lazım. E şimdi baktığımıza göre squat'a oturamıyorsun. Normal olanla seninkini yan yana koyduğumuz zaman aradaki farkı gördün. Yani normalde Evet. Yani o ciddi fark aslında sıkıntı yaratacak şey. Yani squat'ta temel amaç çalıştırılan temel kaslar kalça kası ve bacağın ön tarafındaki kas. Şimdi sende onlar hareketin çalıştırması gerektiği gibi çalışmıyor. Ama senin o kasları çalıştırman gerekiyor. Onu yapabilmen için yap ya da yapmadan ziyade bizlerin o hareketi yapabilir hale getirip yaptırmak gerekiyor. Şimdi sen o hareketi niye yapamıyorsun? Bir, ayak bileğindeki hareket kısıtlılığından dolayı yapamıyorsun. Çünkü daha fazla oturmaya çalışsan gövden seni geriye doğru atacak, dengeni kaybedeceksin. O yüzden daha fazla aşağı inemiyorsun. İki, pelvisin öne doğru gittiği için diz çekiş kapasiten kısıtlı. Yani kalça mobilizasyonu da bir şekilde ondan dolayı kısıtlı kalmış. Bir de belin de çok fazla geriliyor. Mesela şimdi o gün hissetmemiş olabilirsin. Ama şimdi bizim bu çekim bittikten sonra kollarını yukarı kaldırıp yavaşça squat'a oturmaya çalış. Belinde inanılmaz bir gerim hissedeceksin.
Şu an bile şey var. Şu anda bayağı bir ağrı var.
O biraz farklı. Ya o ağrılar gösterdiğim bütün her şey sadece test sırasında seninle birlikte olan şeyler değil. Bunlar her an seninle olan şeyler. Artı bu her an olan şeyler senin hayatındaki tercihlerini de sen farkında olmadan etkiliyor. Nasıl etkiliyor? Otururken öne doğru oturuyorsun. Yani işte ne tarz bir yatkınlık varsa seni o yönde hareket etmeye teşvik ediyor. Ondan dolayı da onların etkisi devamlı artıyor. O artış da işte uzun vadede dediğin gibi ağrılara, sıkıntılara sebep oluyor. Ama squat'la ilgili şunu demek istiyorum. Squat'a seni oturabilecek hale getirmek gerekiyor. Yani sendeki o eksiklikleri, yani kas kuvvet dengesizliklerini çalışıp, hareketin mekaniğini çalışıp, yani evet şeyden olmuş olabilir. Hem yapısal nedenlerden olmuş olabilir. Hem de çok fazla squat yapmış olmaktan da olur. Yani tek bir etkisi yoktur. Ama bu etkilerden ziyade dediğim gibi önemli olan onları düzeltmekle ilgili ne yapacağım? Şimdi ben sana egzersiz programı vereceğim. O egzersiz programı o gözüken koyu yerdeki kasları esnetmeye, açık renkli olan kasları kuvvetlendirmeye yönelik ve aynı zamanda eksik olan hareket mobilizasyonlarını düzeltmeye yönelik egzersizler olacak bunlar.